Meme kanseri kadınlar arasında aslında en yaygın görülen kanser. Ancak buna karşın ailesinin sağlık koçluğunu yapan, eşinin, çocuklarının, annesinin, babasının doktor kontrollerini ihmal etmeyen, ekran başında bizi izleyen çoğu kadının aslında meme kontrollerini ihmal ettiğine eminim. Çünkü çoğu kadın hayatın işi gücü, ailenin sorumlulukları derken maalesef ki kendisini ihmal ediyor. İşte bugün böylesine önemli bir konuda ve tarama e, özellikle yöntemleri ve meme kanserinin e, erken teşhisinin önemi konusunda bizlere Liv Hospital Ulus'tan medikal onkoloji uzmanı doçent doktor Duygu Derin bilgi verecek. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi mamografiyi bir kenara koyuyoruz. Şimdi yine hep tartışılan şu var. Mamografinin peki yerini tutan başka bir test var mı? Mesela meme M R'ı mamografinin yerini tutar mı? Ya da meme M R'ını ne zaman öğrenirsiniz? Mesela tomosentez gibi bir şeyler çıktı.
Hı hı.
Bunlar nedir? Ee, yine mamografiye alternatif midir?
E, tomosentez de mamografinin bir çeşididir. E, daha iyi görüntü alıyor klasik e, mamografi e, cihazlarına göre. E, fakat e, yani hepsi iyi bir görüntüleme, yani dijital mamografi diyoruz biz genel anlamıyla. Dijital mamografi, düşük dozlu dijital mamografi ile şimdi çok güzel görüntüler alınmaktadır. Tomo mamografi de bunun iyi bir örneğidir. Meme M R'ına gelince, meme M R'ında e, radyasyon yoktur. E, ve bize oldukça kuşkuda olduğumuz durumlarda çok yardım ediyor görüntülemekte. Ama meme M R'ıyla mamografiyi e, aynı kefeye koymamak lazım. Meme M R'ı hem daha masraflı, e, taramak için çok uygun değil meme M R'ı. Kuşkulu vakalarda kullanıyoruz. Bir de kırk yaşından daha genç kadınlarda meme M R'ını tercih ediyoruz. Çünkü kırk yaşından evvel verdiğiniz radyasyonun kendisi daha fazla kansere sebep olabiliyor. kırk yaşından genç bir hanımda kuşkulu bir şey varsa veya meme kanseri gelişmiş, tedavi almış ve sonra takip ediyorsa onda meme M R'ını daha sık kullanabiliyoruz.